Selamlar. Bu videoda Sea of Thieves'te gündem konuşacağız arkadaşlar. Değişik bir video olacak. Size önceden bahsettiğim bir konsept vardı. Sea of Thieves'te podcast tarzı, Sotcast dediğimiz, biz onun ismini biraz değiştirdik, Sotcast yaptık. Bu tarzda bir video yapalım mı yapmayalım diye sizlere sormuştuk. Sizlerden de bu yönde istek geldi ve şu anda onun ilk videosunu yapıyoruz. Ya tam olarak öyle tabii ki bir podcast havası olmayacak bu videoda. Şu anda bu videoda genel olarak Sea of Thieves gündeminden, onun dışında kanal gündeminden genel olarak aklımıza ne gelirse konuşacağız. Zaten Murat'ı biliyorsunuz, beni de biliyorsunuz. Yani boş yapmaksa konu yaparız, sorun yok. Bu arada Murat hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Artık hoş geldin mi kaldı?
Evet bu arada bayağı geçtim, anlattım anlattım. Ondan sonra sana bir selam yolladık.
Yok on, ondan, ondan demedim yani.
Ha ya genel olarak evet.
Misafir gibi hissetmiyorum. Tabii artık kanal yapsan hoş geldin diyor.
Artık evet. Hoş gelmeme, hoş gelmeme olasılığın yok artık. Şimdi bugün videoda görebileceğiniz bir şey olmayacak. Yani görüntü olarak daha çok ses olacak. Onun dışında şu anda biz Murat'ın Merchant'ı eksikmiş. Merchant level'i kasacağız Murat'a. Onu yaparken de sizlerle birlikte çeşitli konulardan bahsedeceğiz. Birkaç tane konu çıkarttım. Şu anda gündemde olan Sea of Thieves konuları ki çoğu sizin de ilginizi çekecektir. Onun dışında kanal hakkında konuşacağız. Bu şekilde çok uzatmamaya çalışacağız videoyu ama büyük ihtimal yine uzar bu. Bir on dakika falan yapsak videoyu tadından yenmez. Çünkü belli bir yerden sonra artık siz de zaten muhabbetten sıkılmaya başlayabilirsiniz. O yüzden tadında bırakırsak güzel olur. Bu arada uzun zaman sonra bir video çekmeye bu kadar istekliyim. Çünkü bu videoda yaptığım en iyi şeyi yapacağım. Genel olarak konuşuyorum yani. <laughs> Daha gemi bile boyamadık. Oyuna girdik. Direkt videoyu açtım. Şöyle ben gemiye de bir şeyler takayım hemen usulden.
Ne yapıyorsun? Ne takıyorsun?
Ruhlar Örgütü set takıyorum abi. Ruhlar Örgütü topu. Tamam. Tamam, full gemiyi Ruhlar Örgütü yaptık abi. Şimdi bir Merchant'tan tahta mahta bir şeyler de alalım. Tam çıkalım. Ama bu da şey gibi, hesap ödemek gibi ya. Bir sen alıyorsun bir ben alıyorum bunu.
Ha, evet <laughs> öyle yapıyoruz harbiden.
Cidden öyle yani. Ama iyi para gidiyor yani. Koyuyor. Az değil.
Yani biraz gidiyor.
<laughs> Şimdi görevi koy abi.
Bekle ben sana iki dakika
Gidelim. Meyve mi toplayacağım?
koyayım. İki dakikada hemen şuradan. Artık yeni şeyimizle güncellememiz sağ olsun.
Aynen. Mis gibi bu arada. Çok güzel.
Oğlum mükemmel bir şey ya. Oğlum şu gelsin diye bir buçuk iki yıl ağladım. Şu geldi oyunu bıraktım. Şaka gibi bir adamım.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Murat'ın da çok saati varmış. Onu biz geçen birden fark ettik. Şok olduk yani. Ya kaç? sekiz yüz seksenlerde miydi? O civarda bir şey miydi?
Çok şey var evet. Yani sen,
Yani biz Murat'ı hep yeni olarak biliyorduk. Ya hep böyle diyorduk Murat daha yeni daha yeni başladı oyuna falan filan. Hep öyle. Çünkü en son o başlamıştı bizim arkadaş çevremizden genel olarak. Ama Murat'ın hepimizden fazla saati çıkınca harbiden
evet. Büyük ihtimalle kanalda benden tabii ki de çok yüzlerce oyuncu vardır. O izleyenler arasında ama bizim içimizde hani öyle bir şey olması çok şok etti.
evet. Ya değişik bir konuydu. Ona da saçma sapan abartı şaşırdık yani. Ondan Murat benden tecrübeli yani. Videoda böyle ben top kaçırdığımda bana laf eden tayfa var. Bir de Murat'a da laf edin. <laughs> Çünkü o benden daha tecrübeli.
Ulan demeyeydim bunu. Üstümüze sorumluluk aldık.
Abi bir de bak bu videoda top da atacağız birazdan hayat gemilere.
Ba- bana laf eden abi ben buradan Aksaçlı'ya bir selam çekeyim. Bana o öğretti top atmayı deyip <laughs> o demek ki öğretememiş falan deyip.
<laughs> Onun kaç saati var? Onda var değil mi bayağı?
Bayağı bilmiyorum da kaç yani. Herhalde iki K falan vardır onun.
Gel görevi koy abi.
Bir tane verdi bu arada. Dur şunu sen onaylat, ben gidip bir tane daha alayım. Biter.
Tamam, nereden başlayalım? Arkadan başlayalım, sonra yukarıdaki ikiliyi de alırız. Şu anda videoda yani şey yapma amacımız olmadığı için, video içi e, bir görev yapma amacımız falan olmadığı için rahat rahat oynamayı özlemişim yani.
Cidden öyle ya.
Ve bunu da videosunu yapmayı yani hiç yapmamıştım. <laughs> İlk kez yapıyorum. Özlemişim diyemeyeceğim o yüzden. Ama değişik bir hissiyat. Şimdi oraya doğru giderken ilk konudan başlarız abi konuşmaya. Çünkü şu anda büyükten başlıkta yazan sebepten dolayı videoyu tıkladınız. Bizim burada Sotcast'i dinlemek için değil, bahaneyle size Sotcast'e dinletiyor olduk biraz. Ama şimdi ilk konuyu konuşunca o videoya tıklama amacınızı da cevaplandıracağız. Bu nasıl bir cümle oldu anlamadım. Şimdi abi ilk konumuz. Arena kapanıyor abi.
Evet abi.
Murat'ın bu konu hakkında çok bilgisi yok ama ben biraz araştırdım videoda sizlere bilgi vereyim diye. Genel olarak şimdi bu videoda bir arenanın kapanmasını tartışalım. Sonrasında bir detayları verelim. Murat, ne düşünüyorsun?
Evet.
Gidiyor abi arena.
Bilmiyorum, ben çok fazla oynayan birisi değilim arenayı ama şeylerle işte ılgınlarla falan oynadığımda İbrahim abilerle falan beni de bir ne diyorlardı ona?
Hı hı.
Iron Sea Dog muydu?
Ee, en değerlisi mi?
Beni de
Trimpant.
yani herhalde. Ha, aynen Trinket.
T S D.
Evet, beni de ondan yapmaya çalıştılar, dediler hadi bir azim yap, oyna, ol falan. Ya onu olamamak üzecek. Hayatım boyunca onu alamamak.
Evet, bundan sonra bu arada onu da hazır şimdi hemen konusu açılmışken söyleyeyim. Onu biraz daha sonra söyleyecektim. Arena'nın kendi başarımları ve kendi eşyaları var bildiğiniz gibi. Ee, bunları şu anda elde etmek için neredeyse bir ay gibi bir zaman kaldı. Bu sezon sonuna kadar bunları elde ettiniz ettiniz. Edemediniz, bundan sonra onlar hiç alınabilir şeyler olmayacaklar. Yani eğer şu anda hiç arena oynamadıysanız e, normal Legendary Sea Dog olmak için iki yüz kırk win almanız gerekiyor. iki yüz kırk win almak için yaklaşık bir ayınız var. İmkansıza yakın mı? Yakın. Yapılabilir mi? Yapılabilir aynı zamanda. Ee, yanlış yeri tuttum.
Ama bir de şöyle şöyle bir şey söyledi Ilgın bana.
Çünkü yelken kapatalım.
Hani tabii her serverda denk gelemezler. Ne kadar etik söylemem onu da bilmiyorum ama çok fazla win trade dönüyormuş.
Hı hı.
Hani tanımadık insanlar.
O hem de nasıl var ya şu anda. Ya şu anda arenanın oynanış e, sayısı arttı bu arada. Neden? Çünkü artık oradaki şeyler erişilebilir olmayacağı için millet şu anda onları ya o almak için oynuyor. Sadece onları almak için oynuyor. O yüzden arenada şu anda çok aslında berbat bir ortam var şu anda, yani son günlerine yakışmayan bir ortam var. Girecekseniz ve kasacaksanız bir şeyler söyleyeyim onu şimdiden. E, direkt arenanın bu arada başarımlarını atladık birden. O konuyu kapatıp ondan sonra neden gidiyor onu falan da anlatacağız. Arenanın şu anda bu başarımları bu sezon sonuna kadar alınabilir. Ondan sonra alınamaz olacak. O yüzden hesabınızın değerini arttırmak için onları bu sezon alabilirsiniz. Görev bulduk. Şöyle yakından yakından vuralım. Bu arada ben kılıçsız bunlara bayağı zorlanacağım gibi de. Neyse Murat halleder. Bu kısacası arenanın her şeyi bundan sonra alınamaz oluyor. O yüzden onlarda bir değer artışı var yani. Eğer aldıysanız daha önceden gitmeyecekler. Durmaya devam ediyorlar aldıysanız. Bu arada ölüyorum lan.
Onu söyleyeyim. Ben şöyle bir kaçayım. Yemek bulayım kendime. Eğer aldıysanız onlar durmaya devam ediyor. Boşu boşuna almış olmadınız. Hatta artık hesabınızın değeri arttı. O yüzden hiçbir türlü bir kaybınız yok. O beni ne kovaladı ya. Şuradan gideyim mermi alayım. Arena neden gidiyor? Hemen ondan bahsedeyim. Arenada arkadaşlar şu anda oyunu oynayanların yüzde doksan sekizi, bu aynı benim şeyler gibi oldu. Önceden videolarda diyordum ya. Video izleyenlerin yüzde sekseninden fazlası abone olmayan kullanıcılar diye hatırlatma geçiyordum sürekli. Aynı onun gibi. yüzde doksan sekizinden fazlası Adventure oynuyormuş. Yani sadece yüzde ikilik bir kısmı Arena'yı oynuyormuş. Bu çok az bir rakam. Şu anda ben ne kadar Arena'nın gittiğine üzülsem de yani doğruya doğru ben Arena'yı zaten oynamayı da düşünmüyordum. Oynamayacaktım da büyük ihtimal. Yani şu an ne kadar böyle gitmesine üzülsem de oynayacak mıydım? Oynamayacaktım zaten. O yüzden hiç böyle yakınmaya gerek yok. Kendi adıma konuşuyorum tamamen. Murat da aynı şekilde zaten az önce söyledi. Oynar mıydım bilmiyorum diye. Bizim için bir sorun yok ama oyundan bir modun eksilmesi genel olarak bence kötü. Çeşitliliği düşüyor. Ama şu anda buraya efor sarf edip de dikkatlerini dağıtmak yerine Adventure'a odaklanıp Adventure geliştirmeye bakacaklarını söylediler. Bunları arenayı kaldırma amaçları da tamamen buymuş. Onu da size söyleyeyim. Yapımcılar böyle diyorlar. Adventure'a fokuslanacağız diye. yüzde iki de çok az bir rakam yani. Cidden çok az bir rakam.
Evet. Bayağı. Ya ben sanmıyorum.
Ya oraya sunucu desteği verdiklerine değmez yani.
Öyle de yüzde bilmiyorum ne kadar doğrudur. Yüzde iki kaldırdıkları için birazcık şey yapıyor olabilirler de.
Ha sen şey de diyorsun yani bir tık kolpa olabilir gibi diyorsun.
Bilmiyorum. Eğer şey değilse, e, kamuya açık değilse bu şeyler, e, istatistikler.
Ha, veriler mi?
Evet.
Hı hı.
O zaman kolpa olma ihtimali var. Çünkü yüzde iki gerçekten çok az ya. O kadar az değil.
Ben de o kadar az beklemiyordum. Ya arenaya girdiğin zaman zaten lobi falan bulmuyordu bu arada. O biraz sıkıntıydı.
Evet. Doğru. Belki de doğru da olabilir. Şu an mantıklı geldi.
Yani yüzde doksan sekize Adventure oynuyormuş. Ben de tam arenanın az olduğunu biliyordum yani tahmin ediyordum ya, görmemek elde değil ama bu kadar az olduğunu bilmiyordum cidden. Garip geldi bana. Ki şu anda büyük ihtimalle size de garip gelmiştir yüzde iki olması. Kaldırma sebepleri genel olarak bu. Commendation'larda durmaya devam edecek ama Arena bu sezon sonu gidiyor. Bu zamanı söylemedim bu arada. Bu sezon bit altı hafta. Oo, daha bayağı varmış. Bir buçuk ayda yaptınız yaptınız. Ondan sonra Arena'nın Commendation'ları artık gidiyor. Bu arada ben Commendation'a odaklandım biraz ama genel olarak aslında Arena gitmesi de şu anda bunu üzülenler de illaki vardır yani. Çünkü genel olarak oynayan vardı yani bayağı insan vardı. Bizim sunucudan da Discord sunucusundan da gördüğümüz kadarıyla büyük bir kesim oynuyordu. Ama Türkler oynuyordu daha çok yani yabancılarda o kadar ben görmedim.
Ama o yüzde ikilik kısmın yüzde ellisi falan kendi içerisindeki full sadece arena içi slota giren.
Yani yüzde ellisi bayağı iyi bir kesim. Yani diğer yüzde ellisi bu ne diye tıklayanlar.
Hı hı.
Ama o bir yüzde ellilik kısım var, o yani hepimizi bir galyonu tek başına tokatlar yani.
Evet. Birazcık öyle.
Yani desteğini çekmeleri aslında güncelleme getirmeyip tamamen desteği çekiyorsa o daha kötü olurdu. Terk edilmiş bir ortam olurdu. Daha da düşerdi bu sayı. O zaman harbiden ölü olurdu yani. Şu anda en mantıklısını yapıyorlar bence. Ya cidden o kadar düşük bir rakamsa iyi bir karar. Arena konusunu zaten artık daha konuşacak var, fazla bir şey kalmadı. Kısacası bu yani, desteklerini çekiyorlar. Daha da uzatmaya gerek yok.
Allah sevenler.
Başsağlığı diliyorum.
Harbiden öyle yani. Bu arenayı kaldıracaklarını açıkladıkları yerde gelecek olan yeniliklerden de bahsettiler. Bu yeniliklerde arkadaşlar sezon dokuza kadar neler geleceğinden bahsettiler. Sezon altı için demişler ki Sea Fort'lar ve Pirate Legend Content gelecek diye. Burada Sea Fort dedikleri şey denizlerde yeni yapılar olacak. Bildiğiniz böyle yeraltı mabetleri vardı ya yeni gelen. Onların suyun üstünde olan versiyonlarını düşünün. Böyle bildiğiniz Minecraft'taki tapınaklar gibi böyle o e, çölde bulduğunuz kaleler gibi kaleler olacak. Çok güzel bence de. Onun görüntüsü de yayınlandı. Onu da ekrana ekleriz. Böyle yeni yapılar gelecek. Bu da büyük ihtimal yine Skeleton Fort'ta aynı mantıkta olacak. Yani içinde neler olacağını tabii ki yeni sezon geldiği zaman hep beraber göreceğiz. Onun videosunu zaten yaparız. Bunun dışında Pirate Legend Content, asıl benim konuşmak istediğim buydu. Pirate Legend Content, yani Pirate Legend olanlara yeni görev çeşitleri gelecek. Bu çok güzel bence. Hatta e, geçen gün gelmiştik galiba kanala böyle bir yorum. Pirate Legend oldum, oyunda bir şey yokmuş yani. Ben Pirate Legend olunca bir şeyler açılacak sanıyordum tarzı bir yorum gelmişti ama hiçbir şey açılmadı yani. Oyunu oynamaya devam ediyorum. Bir farklılık olmadı gibisinden bir yorum gelmişti.
Haklı bir isyan.
Ha, ben de aynı şekilde bunu düşündüm. Yani kendi kendime bunu nasıl bir yanıt verebilirim? Çünkü harbiden adam haklı. Cidden Pirate Legend olunca pek bir şey olmuyor. Zaten kanalda Pirate Legend hakkında video var. Bilmeyen varsa bu arada neden bahsettiğimi oraya bakabilir. Çünkü şu anda oyunu yeni alan çok fazla kişi var ve terimleri bilmemeniz normal yeni aldıysanız. Bu Pirate Legend olduğunuzda çok bir içerik olmuyordu. Sadece gidip de chest kazıyordunuz. Bu kadar yani, başka da bir özelliği yoktu. Artık Pirate Legend'lara yeni birçok içerik geleceğinden bahsettiler. üç yeni macera gelecekmiş. Bu Tall Tale tarzı da olabilir. Olmayabilir. Farklı bir şey de olabilir. Sonra yeni bir gizem başlıyor yazmışlar. Ve sezon yedi için bu gizem devam ediyor. Sezon sekiz için tekrar devam ediyor. Sezon dokuz için tekrar devam ediyor. Yani bu bir gizem başlayacak ve bu sezon dokuza kadar devam edecek gibi bir şey yazmışlar. Bundan ne anlarsınız artık bilmiyorum. Büyük ihtimal benim anladığım kadarıyla yeni bir Tall Tale geliyor ve her sezon bu Tall Tale'ın yeni parçaları gelecek bence. Ki bir dahaki sezonu beklememiz için güzel bir içerik olması lazım ki diyelim ki abi bir dahaki sezon da gelsin, hemen onu da görelim diye heyecanlandıracak kaliteli bir hikaye lazım yani. Öyle yapacaklarını umuyorum. Yeni Plunder Pass zaten var. Community Day var. Community Day bu arada ilk kez denedikleri bir şeydi. Bu şu anda videoyu çektiğimiz günden bir gün önce oldu Community Day ve sunucular kaldırmadı. Sunucular çöktü. Community Day ne değil? E, Community Day'in ne olduğunu açıklayayım size. Community Day'de şöyle bir şey oluyor. Twitter'da atılan tweet sayısı başına, tweet sayısı başına değil aslında, onun kendi bir skalası var. Bu toplam beş seviyeden oluşuyor ve bu seviyeler boyunca kazandığınız altın sayısı katlanıyor. Yani siz Twitter'da ne kadar fazla tweet atarsanız oyunda o kadar fazla X, yani o kadar fazla kat para kazanıyorsunuz. Bu tabi buyur.
Peki sana ufak bir şey sorayım. Bu community görevimiz var ya bizim.
Hı hı.
Bunu mesela ben kendi Twitter hesabımdan atmasam da sonuçta benim Twitter hesabım yok diyorum ben.
Hiç fark etmez.
Ha, bunun için
Sadece Twitter'da hani gündem olanlarda böyle kaç tweet atıldı yazıyor ya. O tweet'e göre bir skala belirlemişler ve belli bir tweet'i geçince beş seviyeye kadar ulaşabiliyor. beş seviye olursa çok fazla altın kazanıyorsun oyunda yani. Güzel bir içerik ama sunucular çöktü. Kaldırmadı yani.
O yüzden ne kadar devam ettirilir bilmiyorum ama her sezon olacakmış. Her sezon bir gün Community Day olacakmış. Sezon yedi. Sezon yedi içinde yeni oynanış türleri, oynayış yolları diyor. New Ways to Play. Ve gelişim olacakmış, progress olacakmış yine. Ve üç tane daha macera eklenecekmiş. üç yeni macera daha. Sonra yine az önce dediğim o gizem devam edecekmiş. Yine Pirate Emporium içerikleri gelecekmiş. Onun dışında yeni Plunder Pass, Community Day falan, bunlar aynı. Bunları diğer sezonlar için saymayayım hiç, uzatmayalım. Sezon sekiz için Expanded Roleplay, yani genişletilmiş roleplay içerikleri gelecekmiş. Daha detaylandırılacakmış roleplay içerikleri ve yeni görev çeşitleri gelecekmiş. Çok güzel. Bu beni şu an en çok heyecanlandıranlardan biri oldu. Bu arada bu Eylül ayında gelecek. Şu an Eylül ayı için konuşuyoruz. Yani geleceğin mesaj bırakıyoruz şu anda. Bunlar olacak mı olmayacak mı ileride göreceğiz. Ve son olarak da sezon dokuz, yani Aralık. Seneye Aralık ayında gelecekler. Yeni sosyal seçenekler Crew'ler için. Yani bu büyük ihtimal bu da roleplay'imsi bir şey olur gibi geldi bana. Şimdi bu liste üzerine Murat, sana çok söz hakkı tanımadım. Hızlı hızlı anlattım. Var mı abi demek istediğim bu genel olarak bunlar hakkında?
Yok, bir şey diyeceğim zaman kesiyorum zaten direkt.
Evet zaten evet. Murat direkt löp diye giriyor. Hop diye arkadan hemen bir ses geliyor böyle.
Yok yalanları.
Bakın Murat'ı gemiyi saldık. Karaya girecek miyiz? İzliyoruz.
Sen rahatta kalsın usta. Bak bunun olayı budur.
Bu adam çözmüş. dokuz yüz saatte çözmüş bu adam.
Değil mi?
Sot nereye gidiyor? Bu anlattıklarım üzerinden sen de şu anda büyük ihtimal bunlardan yeni haberdar oldun.
Evet, bir çözüm evet.
Bunun üzerine sence nereye gidiyor abi bu oyun?
Hmm, oğlum direkt böyle genel.
Direkt diyor, o zaman ben kendim yorumlayayım. Onun dışında sen bir düşün.
Ben yorumluyorum.
Arkadaşlar Sea of Thieves bence eğer bu dediklerini başarabilirlerse, yani her ay bu kadar fazla, her ay değil her sezon bu kadar fazla yeni içerik eklerlerse çok güzel olur. Ki oyun bu arada harbiden gelişmeye devam ediyor. Yani her geçen gün oyuncusu artıyor. Evet ama şu anda zaten bu oyun hitap edecek kitle belli bir kesim. Yani ne kadar bir devamlılık olur, yani bir oyunu ikiye katlayabilirler mi bilmiyorum. Eğer başarabilirlerse çok güzel olur. Hem bu benim için güzel olur, kanalım için güzel olur. Hem Discord için güzel olur. Hem de Türk oyuncular için genel olarak güzel olur. Çünkü oyun şu an Türkiye'de neredeyse hiç bilinmiyor. Bu şekilde oyunu ne kadar genişletebilirler? Orası ucu açık bir soru. Ama genişletirlerse hepimizin yararına olur zaten. Bu şekilde yeni içerikler ekleyerek, özellikle şu anda bu arada bu içeriklerin hepsinin solo dostu, yani böyle tek oyunculara hitap edecek içerikler olduğunu söylediler. Ama oyunu şöyle bir sıkıntı var. Solo oynamak için alan kişi sayısı çok az. Bunu yapma amaçları da solo olarak oynayacak kişilere oyunu daha fazla satmak istemeleri. Ama işte bunu yaparken de crew olanları, kalabalık oynayanları es geçerlerse bu sefer bence yukarı değil bayağı aşağıya gidecekler. Yani bayağı batırabilirler, belli olmaz. Kısacası bunun derecesini iyi tutmaları lazım. Yani şimdi solo friendly yapacağız diye de bütün galyon oynayanları batırırlarsa sıkıntı yani. O dereceyi güzel tutmaları lazım ya.
Evet, ben tutacaklarına eminim de batırmaları çok bir şey yapmazlar ya. Birazcık soloya önem verip hani böyle krevle sürekli krevle girenlere ya bize bir şey yok mu dedirtebilir ama onları da böyle oyundan soğutacak bir şey yapacaklarını sanmıyorum.
Ya ne kadar kötü yapabilirler zaten ama şöyle bir sıkıntı var. Getirecekleri görevlerin hepsi çok kolay ve kazançları çok düşük görevler olursa yeni para kasma yolları açılmaz. Bence bu da sıkıntı olur yani.
Kazançları çok düşük olacağını düşünmüyorum da.
Ama solo olacağı için bir tık olabilir yani. Mesela şu son gelen mabetler falan kazançları gayet düşük bunların ve bunlar daha çok solo oyuncular için de.
Şey olabilir belki. Ee, soloysa mesela ona göre ganimet çıkar.
E, genel olarak görev mantığında şu anda öyle, evet.
Şeyse hı hı, öyle oldu mu şey yapılabilir.
Yani bu içeriklerin, az önce bahsettiğimiz içeriklerin hepsinin solo friendly dedikleri, yani tek başına oynayanlara daha yönelik olacağını bilin isterim. Önemli bir bilgi. Çünkü öyle girip de kapsamlı böyle çok geniş dört kişi yapılması gereken görevler olmazlar gibi. Yani dört kişi yapılacak görevden kastımız ne bu arada? Yeni başlamış oyuncu için onu da söyleyelim. Fort mesela. Fort kalabalık yapılacak bir görev. Net yani solo bir adam onu bir sunucuda girip yapıyorsa her türlü baskın yer.
Ya mükemmel oynuyordur ya da çok şanslıdır.
Evet, harbiden ya dediğimiz o arenada zaman geçiren bir oyuncu olması lazım ya da çok şanslı olması lazım. Ya bu arada ne kadar arenada zaman geçiren biri olsan da o boss'u keserken her türlü açıkta kalıyorsun yani. Ondan solo bir şekilde fort zor. Bu şekilde görevler getirmezler diye düşünüyorum. Çünkü öyle dediler.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Onun dışında bu konuda bu kadar bence üzerine konuşmaya yeter Murat abi, ekleyeceğim bir şey yoksa. Biraz. Ha bir de şey vardı. Twitter ve Discord hesabınızı Sea of Thieves hesabınıza bağlarsanız bir megafon bir de saat mi pusula mı ne veriyor? Öyle bir şey veriyor. Ve bu ikisini de aynı anda bağlarsanız ekstra olarak bir de adamsın. E, Blunderbuss veriyor arkadaşlar. Bu da güzel. Ekstra olarak envanterinize bunları da ekleyebilirsiniz. Böyle yeni kozmetikler getirdiler. Gündemde olan bunlar var zaten. Şimdi geçelim artık kendimizden konuşmaya. Şimdi her videodan sonra diyorum ki bir dahaki video daha hızlı gelecek, daha hızlı gelecek ama hiçbir zaman öyle olmadı şu ana kadar. Ben önceden mesela bugüne kadar, bugüne kadar değil, Eylül ayına kadar falan üç günde bir, dört günde bir video atan biriydim. Şu anda gitgide bu e, rakamı düşürdüm. Düşürme sebebim de aslında bir tık bilinçli haftalık olarak video atmaya başladım. Çünkü Sea of Thieves kendine bağlayıcı bir oyun değil. Belli bir süre oynuyorsun. Ondan sonra bir sıkıyor seni, üç ay falan oynamıyorsun. Aynı şekilde video izlemek de bu tarz. Sea of Thieves'in çok bağımlısı bir değilsen videoları belli bir süre izliyorsun. Daha da sıklaşmaya başlayınca normal olarak izlenme düşüyor. Sea of Thieves öyle çok uzun süre zaman öldürmelik bir oyun olsa da çok sık süre zarfında zaman öldürmelik veya video izlemelik bir oyun değil. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ya bazen yorumlarda oluyor böyle daha fazla izlenmek ediyorsun falan diye. Öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir yorum için ama şu anda bu kadar kişiye hitap etmekten de ben gayet memnunum. Onu da söyleyeyim.
O dediklerin gayet mantıklı ki bunlar hani sadece sosyolojik bir analizden ziyade istatistiklerin söyledikleri yani.
Evet, öyle yani.
Evet. Girip baktığımda senin mesela çok güzel bir videon. Haftada böyle iki video, üç video attığın bir hafta attıysan eğer İzlenmesi gerekenden daha az izleniyor. Ama şu anda haftada bir video attığın için onun kadar iyi bir içerik olmasa da ondan daha yüksek izlenebiliyor.
Evet, yani biraz bu aslında izlenme amaçlı değil, daha genel bir kitleye hitap etmek için. Yani şu anda bu böyle anlattığım zaman tam olarak şu anda siz bunu anlamış olabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki lan izlenme için mi diye. Arkadaşlar şu anda bu izlenme için şu anda ben buradan alacağım bin izlenme, iki bin izlenme bana ne daha fazla para kazandıracak ne farklı bir şey yapacak. Amacım kısacası genele hitap etmek olduğu için ve bu oyunu da daha fazla insana tanıtmak olduğu için böyle bir karar aldım. Keşke şu anda YouTube'da benim gibi böyle Sea of Thieves içeriği üreten dört beş kanal daha olsa ya da daha fazla olsa. Bunları ben kendime ne rakip olarak görürüm ne de farklı bir şey olarak görürüm. Bunlar bana daha çok bu oyunun kitlesini büyütmekte yardımcı olacak arkadaşlar olur. O yüzden böyle bir durumdan ben çok memnun olurum şahsen.
Hala çeken var mı bilmiyorum. Uzun zamandır izlemediğim için hani girip de bir şey araştırmadığım için birkaç isim görmüştüm. İzlenmesi fena olmayan.
Sea of Thieves hakkında mı?
Evet evet.
Ne güzel. Güzel yani şu anda Sea of Thieves hakkında genişlemesi bu toplum çok güzel. Sonra bu konu hakkında da yeteri kadar konuştuk. Diğer konumuz. Arkadaşlar Murat artık <laughs> editör de oluyor. Kanaldaki artık videoların bir kısmını Murat editleyecek ki Murat'ın edit bilgisi var. Murat'ın kendi kanalı var bu arada. Onun da kanalına bakabilirsiniz. Zaten yorum atar bu video. Oradan gelip yorumunu bulursunuz. Genel olarak ekip içinden aldığımız videolar onlar. Onlara gidip bakabilirsiniz. Murat'ın edit bilgisi var. Bakın bu videoyu hatta Murat'ı editleyecek ve Murat'ın editlediği ilk video olacak bu. Yorumlarınızı da bu videonun editi hakkındaki yorumlarınızı yorumlara bekliyoruz yani. Yani artık videoları öyle yapacağız arkadaşlar. Bir ben bir Murat, bir ben bir Murat. Böyle olunca da haftada iki video çıkabiliriz diye düşünüyorum. Ya videolar böyle olsa şu anda mesela ben bu videoyu yapmaktan gayet şu anda çekmekten falan harbiden zevk alıyorum yani, güzel oluyor. Çünkü yani bildiğin şu anda biz Murat'la oyuna girsek edeceğimiz muhabbetler zaten bunlar. Murat abi sen onları oradan bir topla. Tek yiyecekler zaten toptan. Of.
Hepsi öldü mü?
Oh. <laughs> Rahatlatıcı video. Bu şekilde yani bu videonun devamında gelmesini istiyorsanız bu arada bunun devamını seve seve çekeriz. Ananı şu anda iki tane gayet özgün konsept var aklımızda. Onlara şu an tam bahsetmesem de yakın zamanda gelecekler. Bu biri Adventure'da, diğeri Arena'da. Arena gitmeden Arena'da size güzel bir konsept video göstereceğiz. Yani güzel bir prodüksiyonu var onda. Onu da yakın bir zamanda atacağız. Onun dışında bir diğer video, bu da yine chest gömme mantığı ile ilgili çok özgün bir içerik var aklımızda. Bayağı kapsamlı ve prodüksiyonlu bir video olacak. O da yakın zamanda gelecek. Bunları da geçtim. Bunun dışında gelecek bir tane video var, onu direkt söyleyeyim. Klip, sizin yolladığınız kliplerden bir video oluşturacağız ve o videoyu kanalda yayınlayacağız. Hatta şu anda eğer siz de o videoda klibinizin olmasını istiyorsanız Discord sunucumuzda bu video yayınlandıktan sonraki pazar gününe kadar, hatta o gün akşamına kadar bir kanal var. Klip yollama ve etkinlik detayları diye. O kanalı okuyarak bunun detaylarını öğrenebilirsiniz. Şu anda kırktan fazla klip yollandı ve daha da fazla gelmeye devam ediyor. Pazar gününe kadar da büyük ihtimal bu sayı yetmiş sekseni geçer.
Ha bu arada Megalodon filosu videosu çektik. Onu da söyleyeyim. Onda videosunu gelecek. Şimdi gelecek videolarda Sea of Thieves hiçbir şey gelecek. Kendimi şu anda G T A altıya saklıyorum diyebilirim biraz. Çünkü benim şu anda kanalda G T A beş videoları da var arkadaşlar. Büyük ihtimal haberdar değilsiniz çoğunuz. Ama şu an kanalda olan G T A beş video sayısı neredeyse Sea of Thieves video sayısıyla eşit. Ve izlenme olarak baktığımızda da neredeyse Sea of Thieves videolarının bir dörtte biri kadar falan izlenmeleri var. Hiç küçümsenecek bir rakam değil. Bayağı bir izlenme var G T A videolarında. Öyle yeni o farklı çeşitli oyun olarak da böyle bir G T A altı konseptimiz var. Bundan zaten bu videonun ikincisini yapmamızı isterseniz bu konudan uzun uzun bahsederim. Hiç sorun değil. Bunun dışında başka ne var? Ha, Discord sunucusu on bir K oldu. Onun için bir teşekkür edeyim size arkadaşlar. Discord sunucusu on bir K'yı geçti.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Yani Murat abi de bu arada Discord hakkında en fazla emek sahibi olan kişilerden birisi. Aynı zamanda oradan tüm yetkililere de bir teşekkür ederim. Çünkü neredeyse bir kırk elli kişilik bir yönetim ekibimiz var. Hiç az değil. yedi yirmi dört uğraşılıyor bu Discord hakkında. Hatta benim YouTube kanalımdan daha büyük şu an Discord. Yani normalde en başta ben, benim YouTube kanalım bir iki bin abone falanken Discord bin kişi falandı. Hatta onu da geçtim. Yani Discord iki yüz kişi falandı yani en başlarda.
Daha da az.
Ben daha YouTube'a yeni video atmaya başladığımda. Bu iki yüz kişiden bir şekilde bu buraya kadar yükselttik. Şu anda benimle Discord'un arasında bin aboneye yakın bir fark var. Bu beni çok mutlu ediyor bu arada ve fark olması daha güzel. Çünkü tamamen kendi bağımsız bir platform haline geldi. on bin için zaten aklımda farklı konseptler var. Bunun için bir sizlere soru cevap videosu tarzı bir şey hazırlamak gibi fikrim var. Bunun duyurusunu Discord'dan geçeceğim. Soru cevap videosunda cevaplamamı istediğiniz sorular varsa şimdiden onu aklınızda oluşturabilirsiniz. Yakında soru cevap için sizlere Discord'da bir oda ayarlayacağım ve oradan bana sormak istediğiniz bir soru varsa ya da bugüne kadar aldığım sorular üzerinden bir video hazırlayacağım. Böyle aklımda şu anda özel video olarak bu geldi. Öyle çok kapsamlı bir şey mi? Değil. Ama Sea of Thieves dışında olsun ve genele hitap etsin diye böyle bir video fikri var şu an aklımda. Oğlum ben ne çok genele hitap etmek istiyormuşum, onu fark ettim. Video boyunca hangi konu açılsa genele hitap etmek diyorum ya.
Ben de fark ettim ama bozmayayım dedim.
E bozmayayım diye. Belli oğlum arkadaşlar zaten ben anlıyorum. Böyle sessizliği Murat'ın kötü bir şey. Sessiz kalınca böyle ya arkada böyle bir gülümseme oluyor büyük ihtimalle, onda bir şeye böyle gülümsüyor net. Yani o yüzde yüz ya da bir şey sorguluyor. Tamam, adaya da geldik. Son konular artık. Ya bu da bu podcast tarzı, Sotcast diyelim. Abi bundan sonra Sotcast diyorum bu arada. Podcast'te ikinci açıklamasını yapmayacağım. Sotcast'lerin bu şekilde devamı gelsin mi? Bunları da size sorayım. Bu arada Sotcast'ler konuşmamızı istediğiniz özel bir konu varsa ya da buna konuk da alabiliriz ve bu konuk alma hakkında mükemmel fikirlerim var. Cidden bu arada harbiden talk show'a çevireceğiz burayı. Bu şekilde içerik daha da detaylandırabilir. Size şu anda tek sorum bunlar gelsin mi? Aylık olarak bu şekilde muhabbet ettiğimiz videolar bence gelirse bizim için de güzel olur. Çünkü genel olarak size hitap etmek istediğimiz şeyleri bu şekilde anlatabiliyoruz tek bir videoda. Ve bu videoyu şu an ilgilisi izleyecek sadece. Videonun şu anda arena kısmını falan herkes izlemiş olabilir ama ondan sonrasını sadece kanalı önemseyen kişiler izlemiştir büyük ihtimal. Evet Murat, var mıdır senin eklemek istediğin bir şey? Satış yaptıktan sonra videoyu kapatalım.
Yok be abi. Gayet güzel oldu, eğlenceli. Yani bizim için eğlenceli, umarım izleyiciler için de olur.
Aynen öyle. Havai fişek gösterisi var bu arada, onu da bakarken. Bu bedava aldık bu arada havai fişek kutusunu. Öyle yukarıya doğru bakarken bu videoda böyle bitirelim. Yukarı doğru bakarken bitsin. El sallamayalım. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza herhangi bir şey takıldıysa yorumlarda belirtmeyi, kanalda yeniyseniz ve kanalın tarzını sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.